Günaydınlar hepinize. Evet, şimdi bugün neler var? Bugün e, saat on birde emlaksemineri yapıyoruz. Online yapıyorum. E, ondan sonra e, burada nelere bakacağız? E, burada e, emlaklarla ilgili hangi kolaylıklar sağ-, sağlayabiliriz hayatımıza? E, kiralama nasıl hızlanabilir? E, ondan sonra satışlar nasıl hızlanabilir? Enerji tekniklerini, bilinçaltı tekniklerini e, bu konular için nasıl kullanabiliriz? Ee, ve e, aynı zamanda pratik olarak e, seans yapacağız. E, getirdiğiniz e, portföyünüzle ilgili e, bir tane olsun, iki tane olsun, e, onlara şey yapacağız, çalışma yapacağız. E, ondan sonra e, bütün bunlar hakkında çalışma yapacağız. E, şimdi e, sadece emlak için değil, her konu için geçerli. Herhangi bir şey satmak istiyorsanız hayatınızda e, veya e, bir iş yapmak istiyorsanız burada hizalanmak çok önemli. Kendi enerjinizin dengede olması gerekiyor. Ee, enerji dengede olmayınca bu sefer ne oluyor? Ee, yine bir şeyler yapıyoruz ancak böyle problemler yaşıyoruz, e, blokajlar yaşıyoruz. E, bütün bunları kolaylaştırmak mümkün. E, çalışmamız gerekiyor. Bazı konular için de çok çalışmamız gerekiyor. Çünkü neden? E, geçmişten ve genetikten getirdiğimiz şeyler var. E, diyelim ki birkaç jenerasyon boyunca aynı konuyla ilgili problemler yaşandı. <clears throat> O zaman aynı konuyla ilgili devam ediyorsanız orada kalıntılar varsa benzer problemler yaşayabilirsiniz. Bunlar çözümlenmediği sürece, dönüşmediği sürece tekrar tekrar benzer problemler yaşıyoruz. Ta ki bunları çözümleyene kadar ve farkındalıklarımız oluşana kadar. Dolayısıyla bütün bu te- yapmamız, yaptığımız tekniklerle, bunlar hangi teknikler? İşte Access Consciousness, Theta Healing, Kozmik Enerji, kutsal aktivasyonlar, evrensel enerji, bütün bunlarla kendi yolumuzu aslında kolaylaştırıyoruz, kendi yolumuzu açıyoruz. Bazı yavaş giden şeyleri hızlandırıyoruz. Bu şekilde inanılmaz katkı sağlıyor hayatımızın her alanında ve müthiş farkındalıklar getiriyor bize. Dolayısıyla herkese tavsiye ediyorum. Sizin de öğrenmeniz, katılmanız için neler mümkün diyorum. Ve şimdi on bir için birazdan başlıyoruz seminere. Siz de katılmayı seçerseniz bana mesaj atabilirsiniz. Seminerler ücretli oluyor, workshoplar. Dolayısıyla siz de katılıp bunlardan katkı alabilirsiniz. Onun dışında eğer uğramadıysanız YouTube'daki kanalıma mutlaka uğrayın. Orada kutsal aktivasyonlar var. Kutsal aktivasyonları defalarca dinleyebilirsiniz. Her dinlediğinizde farklı düzeyde bir açılım yaratır, farklı düzeyde bir dönüşüm yaratır.
E, dolayısıyla e, burada e, çok büyük katkı alabilirsiniz onlardan eğer seçiyorsanız. E, sizin için neler mümkün diyorum. Bu hayatı e, hazır gelmişken daha kolaylaştırmamız için neler mümkün? E, daha akışta olmamız için neler mümkün? Daha çok hizada ve dengede olmamız için neler mümkün diyorum. Çok keyifli bir gün diliyorum hepinize. Bay bay.